Canlarım selamlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere Ağustos ayının 24'ü için günlük bakım yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta bir günlük süreçte sizleri neler bekliyor? Evet arkadaşlar. Bakın burada bir yolculuk yapacağınızı görüyorum ve bununla alakalı bir telaşınız var. Bir yere gitme planları yapılıyor olabilir. Bu tatil amaçlı olabilir ya da hesapta olmayan bir yolculuk çıkmış olabilir arkadaşlar. Yakın geçmişte bir sıkıntı almışsınız. Sanki bununla alakalı bir yüzleşme olacak gibi. Yani bu sizi üzen birisiyle alakalı, bu yakın akraba çevrenizden gözüküyor. Sorun mu yaşadınız arkadaşlar? Birisinden bir soğukluk mu gördünüz ya da bu durumlarla alakalı bir üzülmüş olabilirsiniz ama sanki gönlünüz alınacak gibi gözüküyor. Hayat akışınız güzel. Fakat kalp kırgınlıklarınız var. Bunlarla alakalı gerçekten yorgun çıkıyorsunuz. Her şeye yetişmeye çalıştığınızı, koşturmacanız olduğunu görüyorum. Son zamanlarda özel günler olabilir arkadaşlar. Ya sizin ailenizin ya yakın çevrenizin, yani sözü, nişanı ya da nikahı, düğünü olabilir. Böyle telaşlar, tatlı telaşlarda olanlarınız var ve koşturmacalarınız var burada. Şimdi sevilen bir insan olarak çıkıyorsunuz fakat bu sıralar auranız çok yükselmiş ve insanlar sizi konuşuyor gözüküyor. Ve bu da üzerinize büyük bir ağırlık yapıyor gibi. Yatsanız da kalksanız da ne kadar dinlenseniz de güne yorgun başlıyor gibi gözüküyorsunuz. Bugün gün içerisinde bir haberiniz gelecek ve mutlu olacaksınız. Bakın bu önemli bir haber sanki. Bayraklı bir yerle de alakalı bir haber bekliyorsanız bu haber de bugün ya da bugünlerde gelebilir arkadaşlar. Hani bakın birkaç günü de gösteriyor ya. Ve canlarım benim, güçlü bir karakter var. Lafını sözünü geçiren bir insan var burada. Bu kişi sizi yönlendirecekmiş. Artık neyle alakalı bilemem. Sizin zor anlarınızda size destek olacakmış bu insan. Kiminizin mahkeme konuları var arkadaşlar. Bu bir avukat olabilir. İşte lafı sözü geçen birisi olabilir. Hani size yardım edecekmiş bu insan. Yani size yol gösterecek böyle zor anlarınızda. Emek verdiğiniz ne varsa çaba karşılık alacaksınız. Üçlü vakitlerde bakın 3 gün içerisinde sevineceğiniz bir durum yaşanacak arkadaşlar. Yani emeğinizin karşılığını alacak mısınız? Bu para anlamında olabilir. Bir yerden bir alacağınız varsa bu gelir. Beklediğiniz bir para varsa bu gelir. Ya da borç verdiyseniz Bu sıralar bu gelebilir arkadaşlar. Fakat satışta olan bir malınız size rahatlık verecek. Neyin satılmasını istiyorsanız ya da böyle bir karar alabilirsiniz. Elinizden bir malınızı çıkartmak isteyebilirsiniz. Böyle gelişmeler yaşanacak. Aklınızdaki kişi diyelim burada ya eşinizle ya da sevdiğiniz insanla son zamanlarda sorunlar yaşayanlarınız var. Ne yapsam gözükmüyor diyorsunuz. Yani fedakarlığım, emeklerim gözükmüyor diyorsunuz sanki. Buralarda bir üzüntü var. İşte arkadaşlar ilgi ve alakamı göstermiyor bu insan ya da size kendinizi değersiz mi hissettiriyor? Bir takım sorunlar, devam eden beraberliklerde sıkıntılar hissediyorum. Tabii hepiniz böyle misiniz? Hayır, bakın hepinize hitap etmeyebilir. Hepinizin farklı farklı sorunları olabilir. Hepiniz şimdi sorun yaşıyorsunuz diye bir şey de yok. Uyanları kabul edin lütfen ama bu işaretleri gördüğüm için böyle anlatıyorum canlarım. Ama devam eden beraberliklerde bakın güzel anlaşanlar, ciddiyete giden beraberlikler de var. Bakın ayrı ayrı işaretler var burada. O yüzden bunu da böyle anlatıyorum. Bana nasıl anlıyorsun abla diye soranlar var. Hani kimine öyle diyorsun, kimine böyle diyorsun diyenler var. İşaretlere göre yorum yapıyorum canlarım. Şimdi soğukluk olanda değişik işaret var. Güzel anlaşanlarda başka işaret var ama birliktelik olarak gözüküyor bu bana. Hani ona göre dinleyin beni lütfen. Ne görünürse söylüyorum. Şimdi yüzünüzde bir tebessüm oluşacakmış. Yani bir sıkıntı yaptığınız konuda sevinecekmişsiniz. Bu içinizdeki huzursuzluğun gitmesine sebep olacak. Artık son zamanlarda neye üzülüyorsanız, neyi içine atıp huzursuz oluyorsanız buralarda bir sevineceksiniz. Arkadaşlar hiçbir şey kafaya takmayın lütfen. Hiçbir şey kalıcı değil. Yani bir başkaları yüzünden hayatınızı yıpratmayın. Anı yaşayın lütfen. Yani kim size iyi geliyor o kişilerle olmaya çalışın. Gerçekten sorunlar, sıkıntılar için hayat o kadar kısa ki çok beklentiye girmeyin. Olmayacak ne varsa hayatınızda, bir şeyler olmuyorsa, işiniz gücünüz rast gitmiyorsa şu sıralar hep böyle gidecek diye gözükmüyor bakımda. Diyor ki sabırlı ol. Arka planda çok güzel şeyler oluşmakta senin için. Yani hızlanacak bazı şeyler. Sen sadece şu sıralar bir zorluğunu çekmişsindir ama sitem etme. İyiye gidecek. Ve burada elinden bir para çıktıysa bir yere, bunun için de üzülme diyor bakım. Yerine gelecekmiş bu para geri. Kazanç olarak ya da başka bir şeyden bunu yerine koyacaksın. Hiç üzülme diyor. Para konularda da kısmetin artacakmış. Özellikle birkaç günlük süreçten sonra emek karşılığı alacaksın. Sıkıntın varsa birisinin desteğiyle bu sıkıntını halledebilirsin. 3 rakamı çok çıkıyor arkadaşlar bakımda. Üçlü vakitlerde 3 saat olabilir, 3 gün olabilir.
Yani çünkü bakım günlük olduğu için çok uzun vade söyleyemem. Ama burada sevineceğini gösteriyor. Güzel bir haber alacağını. Satışta bir malın varsa her an bu haber de gelebilir arkadaşlar. Üçlü vakitlerde sürpriz gelişmeler olacak. Hadi hayırlısı diyelim. Samimi duygular besleyen birisi var ama şu an sana soğukluk yapıyormuş. Yani bu küs olduğunuz, yakın bir süreçte ayrılık yaşadıysanız bu insan bunun üzüntüsünde. Ama uzun süreden beri ben küsüm, görüşmüyorum ama aklımda diyorsan, son zamanlarda daha fazla düşünmeye başladıysan da bu kişiyi düşünmenin sebebi karşındaki insan da seni düşünüyor ve pişmanlık içerisinde olduğu için bu sana böyle yansıyor. Çok sık rüyana gelebilir arkadaşım. O da seni rüyasında görüyor gibi. Bağınız var kuvvetli. Ne kadar kopmuş olsanız da birbirinizi hissettiğiniz için daha fazla düşüneceksiniz. Evet canlarım benim, enerji yolluyorsunuz birbirinize ya da meditasyon olumlama yapanlarınız var. Bu ondan da böyle bana yansıyor olabilir. Ne yapıyorsanız düzenli yapın arkadaşlar, sonuç alacaksınız. Evet, tabağa bakalım. Araba mevzuları çıkmış. Araba alanlarınız mı olacak arkadaşlar? Bir fırsat mı kolluyorsunuz? Araştırma yapıyor gibisiniz. Ya değişimle alakalı bu konu, değiştirip yenileyebilirsiniz. Ya da işte sıfırdan ya da yeni bir araba almak isteyenleriniz var. Olumlu arkadaşlar, bir fırsat kolluyorsunuz gibi. Bakın sinsi bir insana dikkat edin. Bu insan iş çevrenize gözüküyor. Enerjinizi düşürüyor. Bunu insanla ufak tefek sorunlar yaşıyor olabilirsiniz. Büyütmeyin arkadaşlar, olur mu? Şu sıralar kimseyle sorun yaşamayın. Tartışmalara girmeyin. En azından bu ay sonuna kadar biraz dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi retro dönemlerimiz bitiyor. Dolunay başlıyor. İşte o bitiyor. Başka havada böyle bir kaflet var. İnsanlarda bir enerjisel olarak düşüklük var. Tepkileri çabuk verebiliriz. Çabuk sinirlenebiliriz. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Bakımın bana gösterdiği büyük bir balık var. Balık hanene dönmüş, sana dönmüş. Yani para anlamında ya da iş anlamında sevinecekmişsin. Burada bunu gösteriyor bakım, ya da rızkın artacak. Bir işle alakalı bereketin artacak ve bir yerde yatırımda bir paran varsa artmasını bekliyorsan yakın bir süreçte bunun arttığını göreceksin. Bu seni çok sevindirecek arkadaşım. Belki düşüyor, belki çıkıyor. Bir ara korku enerjisine girmiş olabilirsin ama artış olacakmış ve çok sevineceksin. Fırsatlar dönemine girmişsin. Yani fırsatlar sana geliyor. Maddi konuda güçleneceksin. Bir yakınınla bir görüşme yapacaksın. Bu görüşme aranızda kalacakmış. Artık neyle alakalı bilemem. Ama bir kişinin sırrını alacaksın. Belki taşıyamayabilirsin ama arkadaşım saklaman gerekiyor artık, bu neyse bilmiyorum. Gizemli bir konu duyacaksın. Ya duydun ya duyacaksın bu sıralar.
Ve yardım etmek isteyeceksin ya da yardım etmen gerektiği gösteriliyor bana. Etrafında çevrene bir bak. Birisine yardım mı etmen gerekiyor ya da bunu görmen mi gerekiyor? Sanki elinden bir şey çıkartman gerekiyor. Gönlünden geçen bir şey yap diyor bakım sana. Etrafına bakarak ama demek ki böyle birisi var etrafında. Evet, bu sana iyi gelecekmiş arkadaşım ve bekleme enerjisindesin. Neyi bekliyorsan, bir haber mi bekliyorsun, bir sonuç mu bekliyorsun? Bu haberin çok temiz gelecek. Bunu önce söylemek istiyorum. Nazar etkileri her zamanki gibi var. Nazar etkileri çok hayatımızda arkadaşlar. Enerjimizi düşürebilir, halsizlik yapabilir. Ne yapıyoruz? Güzel giden hiçbir şeyimizi göstermiyoruz. Paylaşımlarınıza da dikkat edin canlarım. Kesinlikle nazar alırsınız ve keyifsiz olursunuz. Yani nazar etkileri çok hayatımıza etki yapar canlarım benim. Evet, uyku düzensizliğiniz var ama sıçramalar olarak gözüküyor. Sizin hissiyatlarınız çok kuvvetli. Bazılarınız sanki bir şeyler görüyor arkadaşlar. Hani nasıl desem, bir etki altındasınız. Bunu hissediyorum ben burada. Hem korunuyorsunuz hem korkuyorsunuz sanki bir şeylerden. Bir gücünüz var sanki, bunları fark edin. Korkma diyor bakım sana. Belli güçlerini fark et diyor bakım sana. Artık neyse bu. Özelliklerim varmış yani arkadaşım, bazılarınızı beni dinleyenlerin arasında bazılarınızın özel güçleri varmış artık neyse bu. Evet, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok mutlu olurum. Teşekkür butonuna basarak da bana destek olabilirsiniz canlarım. Videolarımı beğeniyorsanız. Hoşça kalın.